Selam çileklerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Aslında bu bayağı kısa bir video olacak ama neyse. Şey yapacağız biz, bazı kişiler de bir şey yazmış. Onları okuyacağım. Onların da şeylerini yazacağım. Sonra benimki beyaz olmuş. <laughs> Dur şuradan başlayayım çünkü burası aşırı fazla. Belki diğerleri de aynıdır ama bakalım. Yaşın 8. Doğum günün ne zaman? 25 Haziran. Bileklik taktın mı? Bileklik hiç takmam. Burcu ne? Burcum yengeç. En son kim tarafından kötü bir darbe yedin? Kimden, kimden, kimden? Vallahi unuttum. <laughs> Vallahi unuttum neyse. En sevdiğin sakız. Bubblegum. En yakın arkadaşın Fatma Mina. İlk aboneni biliyor musun? Bilmiyorum. Ailenin evinden taşınmak ister miydin? İstemezdim. Kaç kardeşim var? Bir tane ablam var. Nerede oturuyorsun? <laughs> Bunlardan sonra anlamadım. Dövme yaptırmak ister miydin? İstemezdim. En sevdiğim dizi. En sevdiğim dizi neydi benim? Kız benim en sevdiğim Yasak Elma'ydı herhalde. Yok, Masumlar Apartmanı. Onu çok seviyorum. En sevdiğin arkadaşın kim? Fatma Mina. En sevdiğin yemek? En sevdiğim yemek makarna ve pizza. En sevdiğin abur cubur jelibon ve kek. Onları çok seviyorum. En çok hangi sınıftakini seviyorsun? Anlamadım bunu. Arkadaş olarak söylüyorsan Fatma'ndır. En sevdiğim baş harfi E. Çünkü Elif'in E'si. Bir de T, Taşkın'ın T'si. En nefret ettiğin isim. Boyun kaç? Neyse unuttum. Kapandı. En sevdiğim burç. Boğa. Ve yay. <laughs> Yoruldum. Koyar mısın? Neyse kalp koyayım bunu. Elif çok tatlısın. Tamam, bunu annem yazdı. Elif'in bütün bunu da okumuştum. En sevdiğin 4 şey. 2 part çek. Çek soru cevap tamam çekerim. Çok güzel. Senin de son videomu bekliyorum canım benim. Son videosuna bakalım. Dur dur. Son videosuna bakalım. Bakalım. Ha, o da oldu.
Çok beklenen soru cevapla başlıyoruz. Part 1. Evet, iki soru aldım. Birinci sorum TS miydi, BS miydi, nedir? Bir tane böyle bir şey hesabım vardı diye Elif diye bir kız yazmış. Bir de Lütfü diye bir şey, beni seviyor musun diye <laughs> yazmış. Onların cevaplarını şimdi vereceğim. Evet. Öncelikle Elif'in sorusunu cevaplarım. Ben onun ne olduğunu bile bilmiyorum. Cevabım hayır, yok. Ne olduğunu bilmiyorum. Eğer ama merak ediyorum, bana anlatabilir bir yorum.
Aman anlamadım. <laughs> Anlamadım. Ne çekmiş? Dur, kaç videosu varmış kız bunun? Bu kadar mı? İlk video.
Şans, bak videodasın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda artık hiçbir YouTuber'ın çekmediği özel bir kanal olsun istedim. Bu tatlı kedicik, kedimin ismi Şans. Onun ilgili bir kanal açmak istedim. Şans TV diye. Onunla ilgili videolar, vloglar, rutinler çekeceğiz arkadaşlar. Umarım beni takip edersiniz. Yalnız bizim bir kuralı var değil mi Şans? Evet, o da miyavlıyor.
Aa evet.
Bizim kuralımız şu arkadaşlar.
Ama resmi de öyle.
Şu kapıyı da kapatalım. Bizim kuralımız...
Şans.
Şans. Arkadaşlar bizim kuralımız... Şans geldi. Bizim kuralımız arkadaşlar.
Onun da bayağı güzel oyuncakları varmış.
Abone
Kıskandım ya. <laughs> Benim de bir merdiven lazım. Neyse. Bu arada profil ana resmim değişti. <laughs> Bu arada arattığımda çıkmazsanız yani bana kızmayın, tamam mı? <laughs> Kızmayın, tamam mı? Neyse. Bu arada bu... Kaç? Ne? Gözünü deterjanla yıkayacağım. Ha? Gözünü deterjanla yıkayacağım. Ne alaka? Ha, bunu ben yazmıştım, doğru. Her şeyin onu. Bunu yapacağım. Elif'in Eğlence Dünyası. Canım seni YouTube kanalında paylaşacağım. Aa, vallahi mı? Dur dur. Sevdiğim kız soru cevap. Neden herkes soru cevap yapmış? Ben çekince herkes çekiyor. Evet.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün soru cevap yaptım. Yani soru cevaplara bakacağız. Şimdi bakacağız.
Vallahi mi?
Ne?
Şaka. Şaka.
Şimdi bakıyoruz.
Evet, benim
Bir sürü cevap gelmiş.
videoma bakarken ay ben buna bakmıyorum, ben buna bakmıyorum. Yok yok ben buna bakmıyorum. Bakmayın. Heh tamam ben bunu hayatta izlemedim derken böyle bir şey.
Hadi bakalım.
<laughs> Benim videomu izlerken yakaladım kızı. Arkadan da televizyon sesleri geliyor ya kızdan.
Bakalım kaç soru gelmiş sayacağız. Galiba bir sürü soru geldi, ben bilmiyorum.
Evet, Rafadan Tayfa acıkmış, müziğinden tanıdım. <laughs>
Hadi açın. Galiba uzun süre bekleyeceğiz. Dur ben şunu açıp geliyorum. Açtım arkadaşlar. Tamam. Açtık. Şimdi kapat. Hadi be. Ya. Yorumlar niye çıkmıyor?
Neden hiç yorum acaba? Ya benim neden bu kadar çok yorumum var da böyle kızların hiç yorumu yok?
Şimdi heyecanlanıyorum. Bakın kaç soru gelmiş bir.
Ama bayağı yazmışlar.
O kadar da soru sorulmaz ya. Bakayım soru sayalım. 1, 2. Dur ben sayıp geliyorum arkadaşlar. Evet saydım arkadaşlar. Burada sesim niye böyle geliyor? Çünkü hastayım arkadaşlar.
Ben de hastayım.
İlaçlarımı da içeyim. İlk şuradan bak.
<laughs> Aa ben bunu izledim. Ben bunun bir videosunu izlemişim bu arada. Cidden ya. Bu arada ana resmini niye böyle yapmış hiçbir şey anlamadım da. Tabii o zaman benim şey var. Dur, onun izlediği video buydu.
Hepinize selam çileklerim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne mi yapıyoruz?
<laughs>
Bugün sizlerle birlikte bedava ev nasıl yapılır onu göstereceğim. Siz de evinizde o şekilde yapabilirsiniz. Ve evimizi inşa ediyoruz. Evet, evimize giriyoruz, giriyoruz, evimize giriyoruz. Aşağı çıkanlardan çok çok özür dilerim. Hatta sıfırlasam mı? Şarjım 34'ten düştü 33'e, olamaz. Bize giriyoruz. Aşağı çıkanlardan çok çok özür dilerim. Hatta sıfırlasam mı? Şarjım 34'ten düştü 33'e, olamaz. Olamaz. Hadi açıl.
Kendimi de kaybeteyim bakayım mesajım geldi mi?
Açıldı.
Ya niye gelmedi ya? Ya niye?
Tabii ilk öncelikle arkadaşlar buradakileri bir silelim. Ah.
Ah, ih, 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 ah, ih, ih.
Dövüyorum, deviyorum, dövüyorum, dövüş dövüş.
<laughs>
Aldım. İnşallah bunun pembesi güzel çizer. İki tane aynısından var arkadaşlar. Bir tanesi 25 lira, bir tanesi 10.
Of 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 of. Oh oh oh. <laughs> Aa, sabah rutini.
Oha daha güneş doğmamış bile. Arkadaşlar. Neyse ben birazcık daha uyuyayım en iyisi. Kızlar da uyuyor zaten, çok sessiz olalım. Durduralım videoyu. Ama şimdi uyuyabilirim. 8 saat sonra. Ah,
Zeynep.
çok güzel uyumuşum ya. Kızlar hala uyuyor, uyandırayım bari.
Zeynep'le videomuz da var, onu da izleyin. Oh.
Kızlar.
Bakın bunlar arkadaşlarla çek. Durun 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 başla. Bakalım bakalım bakalım. Nerede oydu? Nerede oydu? Ha. Bunu.
<laughs>
Ha. Bunu Zeynep'le çektim çileklerim. Bunu da Zeynep'le çektim. Ondan sonra nerede? Bunu annemle çektim. Bunu da Zehra'yla çektim.
Ne olur.
Diğerlerini de tek başıma çekmiştim. Değil mi? Bakayım. Evet, tek başıma hepsi. Okey, tamam. Ama buradaki karakterler çok güzel olmuş.
Ben var.
Çilekleri bu arada cidden yani buradaki kıyafeti o kadar zor buldum ki yani bakın.
Bu arada ben de makyajım.
Yani şu gözlüklü kız, topuzumun tam üstündeki kız. Onun kıyafetini tam görmediniz. Ha bakın, onun kıyafetini o kadar zor buldum. O kadar zor buldum ki. Da ben bulmadım. Tesadüf eseri geldi yani. <laughs> Neler şu an. Şu an. Ya benim neden şey çileklerim ya şey hep böyle bir şeye girince videolarıma girip benim ana resmimi değiştirdim diye yani ay bu Elif'in Eğlence Dünyası başka bir kanal, ben bu kanala abone olmadım falan demeyin yani. Bakın kanalımın resmini artık böyle yaptım. Yani oy oy değiştirsem pot diye pot diye değiştiriyormuşum. Pot diye değiştiriyormuşum. Pot. Neyse. Pot diye değiştiriyorum. <laughs> Dün akşam, aman dün akşam ne ya? Dün okulda benim kanalımın videolarını izledik. Ama o zaman en son videom Sevmeyen Kız 3. bölümde. <laughs> Evet, benim de artık burada bir videolarım, benim video.
Selena birinci bölüm iyi seyirler.
Şimdi küçük kek kalıbımı alıyorum ve kestiğim yufka parçasını işte böyle küçük kek kalıbının
Şunu şuraya koyalım. Adın ne dedi söyleyiverdim.
Ha canım benim.
içine yerleştiriyorum.
Müstesna, müstesna.
Bunu okudum.
Ne dedim ben ona kalbimi verdim.
Küçücük boş bir tabağa benziyor.
Müstesna, müstesna.
Evet.
Lay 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 lo lay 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 lo müstesna müstesna <laughs> müstesna müstesna.
Şimdi içine parmesanlı patlıcanlar koyuyorum. Evet. Ve biraz da mozzarella peyniri. Evet, bunu da ekledikten sonra son olarak da biraz
Of, of, of.
Dur bir dakika, bir dakika.
<laughs> Neyse. Nasıl yani misafirleri rahatsız yatakta mı yatırıyorsunuz? E işte öyle denilir. Ah, neyse. Misafir gelince bizim yatakta yatabilirler ya da alt kattaki yatakta, onlar bir şey olmaz. Sadece abur cuburlar almaya gidebilirler.
Evet, çok tatlı.
Neyse. Burası da tuvalet zaten, söylememize gerek yok. Evet. Ama çok konforluymuş gerçekten.
Kıyafetin değişebilirsin ve fakir olup daha üzücü olabilirsin ama mükemmel.
Kaliteli üründen yapılmış. Güzel, beğendim. Ya burası da daha çok çocuk odası değil de böyle oyun odası şeyi tarzında bir yer.
Öyle devam, mükemmel video olmuş. Sesin çok tatlı ablacığım. Canım ben 8 yaşındayım.
Böyle burası kardeşimizin bu arada, kardeşimizin.
Kim bilir siz belki 9 yaşında falansınız ama bana abla diyorsunuz.
Belli zaten, burada böyle çok güzel oyunlar oynarız onunla.
Ya ben büyük değilim. Küçüğüm ben. Küçük küçük, büyük değilim ben Allah aşkına.
Ay çok güzel olur.
Ben büyük değilim.
Evet.
Küçüğüm. Tamam, ben 8 yaşındayım.
Hatta belki ben size daha çok oyuncak alabilirim.
25 Haziran'da da 9'a gireceğim. Anladınız mı beni?
Böyle burası dolabilir ama oyuncak sepeti de almamız gerekir o zaman herhalde. Yok yok, çok oyuncak almamıza gerek yok. Böyle kalsın yani. Ay üstüne falan basarız belki.
Mü.
Sonra kardeşim
<laughs> Bunları koymadım.
yani bana çok sinirlenir olmaz yani.
<laughs> Bunlar sahte gülüşler.
Yo, aslında haklısınız. Neyse hadi gelin. <clears throat> İsterseniz odamıza geçelim. Oo, bence de odaya geçelim çünkü ben çok yoruldum. Oo, hadi artık odayı biliyorum, sizin tanıtmanıza gerek yok.
Evet. Dur, dur, dur. Bana bir dondum kaldım, dur bir dakika. Bu arada çilekle tripodumuz geldi. Artık benim bir tripodum var. İsterseniz tripodla mini videolar gelebilir. Ya da böyle başka videolar isterseniz. Resim çizme videosu da gelebilir. Tabii isterseniz. Şuradan çıkalım. Dur ya. Dur dur dur. Bekle bekle. Dur. Damla.
Ya of, niye çıkmıyor ya? Bu kız neden çıkmıyor? Elif'in Rüya Alemi kalsaydı çıkardı da. Yani bu yüzden çıkmıyor bak, anla. Bu yüzden çıkmıyor. Kimse senin videolarını o yüzden izlemiyor. Bak beni duyuyorsan <laughs> söyle yani. Bak kanallara bakarak ilerliyorum ve şu ana kadar hiçbir şey çıkmıyor. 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 Ay yok. Vallahi yok. Ah. Ben bunu hiçbir yerden bulamayacak mıyım şimdi? Ben bu kanala bir daha giremiyorum. Nereye gidersem gideyim bulamıyorum her zaman. Ya bak bak bak. Şu Toca Life'dan öbür bak normal Toca Life pembe saç Toca Boca'nın resminin altındaki kız olan Elif'in Rüya Alem'deki kanala benziyor neyse. Bak bunun ana sayfası bile böyle. Bu böyle değil. Benimki gibi değil. Büyük değil yani. Bak videolar gibi küçük. Arkadaşlarım ile video çekiyorsun. Bakayım.
Arkadaşlar bugün sizlerle bu videoda
Sabah köründe çok çekmek istemiyorum çünkü bildirim geldi, kimse anlamıyor ama akşam çekince de belki siz uyuyor oluyorsunuz. Neyse. <laughs> Hadi hadi bye bye. Sizi öptüm öptüm. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız. Yine böyle sorular yazabilirsiniz bana. Ben size cevap veririm belki. İşte hadi bye.